Yücel Yılmaz'ın vizyonu ve konumu. Zaten kendisi de bu sinerji ve heyecanı taşıyor olmalı ki olaydan kopmadı, tatile gitmedi, yurt dışına, Hawaii adalarına gitmedi. Y B S'de mükemmel bir ofis kurdu, çalışmalarına devam ediyor. Yücel Yılmaz'ı o ofiste arayanların arasında Emine Erdoğan, Mehmet Özhaseki, bakanlar, bakan yardımcıları var. Yani Ankara'da Yücel Bey'le irtibatını kesmedi. İstanbul'da aynı şekilde.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.